Yapraklar dökülür bu ağaçtan. Ayrılık vakti gelince. Kaplanır her taraf bir hüzün örtüsü ile. Üç ay yas tutar her bir ağaç. Bahar gelir ardından. Ama o örtü kalkmaz sen gelmedikçe. Kuşlar cıvıldamaz, çiçekler açmaz. Bahara inat yeşermez hiçbir yer. Güneşin ışığı ulaşamaz bir yere. Isınmaz kalbim, senin gülüşün olmadıkça, gözlerindeki ışıltıdan mahrum kalınca. Yüreğimdeki kömür harlanmaz senin ateşin olmadıkça. Kalbim bir çare, soğuk ve yalnız. Evinin önündeki kaldırımda bekliyorum. Bekliyorum ki görüp de hatırlaman için beni. Evet, aradan epey bir vakit geçti ama hiç olmazsa nasıl sevdiğimi hatırlarsın belki diye bekliyorum. Bahar rüzgarı sırtımı okşuyor. Saçlarımı dağıttığı için özür diliyor adeta. Savrulan saçlarım gözlerimi kapatıyor. Ama sen karanlığın içerisinde bir yıldız gibi parlıyorsun. Her şey siyah, sen beyaz. İlk göz göze geldiğimiz andaki gibi aynı ihtirasla kavuşmak istiyor bedenim bedenine. Senden özge bir neden yok kalbimi vücudumdan taşıran. Belki de serin bir yaz akşamı bu uzun ve sabırlı bekleyiş bir anlama kavuşur aklımda. Ama bil ki ben bekliyorum evinin önündeki kaldırımda.